Zencefil restorandan aradılar. Hazırlıklar tamammış.
Güzel.
Özel bir gün mü bugün?
Öyle. Teşekkürler.
Rica ederim, görüşürüz.
Selam. Meşgulsen sonra uğrayayım.
Hayır, gel lütfen. Gelmen iyi oldu. Ben de yanına uğrayacaktım. İkinci bir otel var. Ön görüşmesi tamamlanmış. İncelersen sevinirim. Benim Kemal'i bulmam lazım. Ortalarda yok serseri. Babam onu sorup duruyor.
Doğum günün kutlu olsun aşkım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bu akşam Feride'nin doğum günü. Gelmek ister misin?
Maalesef çalışmam gerekiyor.
Ben de o kadar davet ettim ama kabul etmiyor. İşkolik oldu iyice.
O halde Osman Kozan'ın bana verdiği yetkiye dayanarak bu akşamki bütün mesaileri iptal ediyorum. Akşama eğleneceğiz ve kafayı dağıtacağız.
Demek Feride'nin doğum günüymüş.
O halde akşama görüşürüz.
Görüşürüz.
Güzel.
Endüstriyel tasarımlarda geleneksel el sanatları ve modern çizgiler bir araya gelince özgünlük yakalanır ancak. Doktoramda bu konuda çalıştım.
Harika. Tezini görmek isterim.
<laughs> Memnuniyetle.
Abla, ben bir hava alıp geleceğim.
Bu konuyla ilgili birkaç makale okumuştum. Ben bir Feride'ye bakayım. İzninle.
Selim?
Oo, Feride Hanım.
Ne işin var senin burada? İçtin mi sen?
Doğum günün kutlu olsun. İçtim, kutlamak için.